Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir Dead by Daylight Killer videosuyla karşınızdayız. Bugün yeni gelen Killer Ken Kaneki'yi oynuyoruz. Good'u yani. Size kısaca perklerimi anlatayım, add-onlarımı anlatayım, ardından videoya geçelim. İlk perkümüz mangal ve piknik. Bir kurbanı bir kancaya astığımız zaman kırk metreden uzak olan diğer tüm kurbanların haresini beş saniye boyunca görüyoruz. İkinci perkümüz beklenmedik. Bir jeneratöre vurduğumuz zaman otuz saniye boyunca dehşet alanımız o jeneratöre aktarılıyor ve bizim ışığımız olmuyor, tespit edilemez oluyoruz. Üçüncü perkümüz ceza kancası yankılanan acı. dört tane beyaz kanca var ve bu beyaz kancaları bir kurbanı ilk kez astığımız zaman en yüksek ilerlemeye sahip olan jeneratör yüzde yirmi ilerleme kaybediyor. Her kurban için bir kere kullanabiliyoruz sadece. Ve son perkümüz uyumsuzluk. Bizim yüz yirmi sekiz metre yakınımızdaki jeneratörlerden bir tanesine iki kişi otururlarsa yüksek bir bildirim sesi alıyoruz ve jeneratör sarı bir şekilde bize gözüküyor. Add-on'lara geçelim. İlk add-on'umuz Antekyu önlüğü. Bir Kagune sıçramasından sonraki kaymayı yüzde yüz arttırıyor. Kagune sıçramasını attıktan sonra kaymasını daha da çok arttırıyor. Ve diğer add-on'umuz Hinami'nin şemsiyesi. Bir Kagune sıçraması gerçekleştirdiğimiz zaman sonraki toparlanma süresini yüzde on azaltıyor. Bir de yeşil mori aldım. Bir kurbana mori atabiliyorum. Son asılışındaysa eğer. Lafı daha fazla uzatmadan ve saçmalamadan hemen videoya geçelim. Evet, maçımız başladı. Arkadaşlar hasta olduğum için sesim kötü gelebilir, öksürebilirim. Kusura bakmayın şimdiden. Şu tarafa doğru gidelim yavaştan. Neredeler? Buraya gelmiş. Ace'imiz var burada. İlk hasarımızı vurduk. Şurada M bir kovalamak zorundayız. Ama diğer taraftan kovalasam daha iyi olur benim için. Dead Zone'da kalır en azından. Ace değilmiş lan, bu şeymiş. Alan Wake'miş. Güzel. Ceza kancası varsa buralarda hemen ceza kancasını asalım. Evet. <clears throat> Bunu hemen buraya asalım. Sonra mangal ve piknikte diğerlerinin yerini görelim. Ki gerek yok. Orada şey varmış. Discord'un çalışıyor orada. Uyumsuzluk. Aa, hasarımı vuramadım. Ama burada hasarımı vururum. Uzağa giderse gitmiyor ki. Bu tarafa doğru kovalayayım. Terste kalsın. Buna katil oynarken sürekli dikkat edin.
Adama paleti bu tarafa doğru devirtin. Yani spot olmayan tarafa doğru devirtin ki adam zor durumda kalsın. Bunu da Scourge'u astık. Discord'un çalıştığı ne taraf? Şu taraf. Tamam. üç atılım hakkımız oluyor. Atamadım ama. Tamam. Sable'ı kovalayalım. Şöyle ufaktan mind game. De buraya gel. Nereye gitti lan bu? Ha. İlk hasarımızı vurduk. Şöyle özellikle hemen ona yetişsem çok iyi olacak. Kıralım şunu hemen. Zaten kaçacak hiçbir yeri yok. <coughs> O palet save değil zaten. Devirecek. Burada düştü. Şunu da kırmayalım ya. Bu zaten şey değil. Güçlü bir palet değil. Scourge'lar uzak, bunu hemen buraya asıp oraya gitmem lazım. Şöyle gidelim. <clears throat> İki kişi var orada. Özelliğimle hemen bir tanesine hasar veririm. Diğeri nerede? Diğeri de burada. Şöyle hasarımızı verelim. Zaten ilk hasarı çok kolay bir şekilde veriyorsunuz. Şimdi adam eğer main'e doğru koşarsa özelliğimle yetişmeye çalışacağım. Orada pencere açıkmış ya. Atla. Nereye gitti lan bu? Bir daha mı atladı? Evet, hayır. Sen de hemen düş. Bunu da Scourge'a asabiliriz. Arkamızda ceza kancası vardı diyeceğim de yukarıda da var. Yukarıda, yukarıya asalım. Şöyle asalım. Orada bir kişi gen yapıyor. Orada gen yapan yok. Hadi Pegman'e hemen şöyle kolayca hasar verelim. Bunlar üç kişiler. üç kişi S V F'ler mi acaba? dört kişi S V F mi? üç kişi takım da Alan Wake'ten emin değilim ben şimdi.
Şöyle önünü keselim. Ve böyle düşürelim. Bu katile karşı oynarken hasar aldığınızda ya da normal bir şekilde koştuğunuzda spotta değilseniz her türlü yani hasar alırsınız. Çünkü adamın size yetişmesi an meselesi. Kolay bir şekilde size yetişebiliyor. Buradan Yui'ye gideriz. Atlayalım böyle üç şey üç atılım hakkınız olduğunuzda daha hızlı volt atıyorsunuz. Bilginiz olsun. İlk hasarımızı verdik. De adam bug'a girdi. Bu ne? <coughs> Böyle bir bug da ilk defa görüyorum. İlk defa başımıza geldi ve videodayız. Mükemmel. <coughs> Yui'yi asmıştım ben. Sable'ı sadece Scourge'a asmamıştım. İki kişi o jeni yapıyorlar. Şöyle Sable'a direkt hasarımızı verelim. Hangman onu almaya gidecek. Ben de o sırada Sable'a gideyim. Sable'ı düşürmem benim için çok iyi olur. Çünkü Scourge'umu kullanmış olacağım. Şöyle düş. De o jeni bitirdiler. Yapacak şey yok. Şahsen şu an ben önde olduğumu düşünüyorum. Umarım da yanılmam. Scourge'u asalım bunu. <coughs> Şöyle yavaştan onlara doğru gidelim. Ben Yui'ye gideceğim. Tanımlatmak zorundayım çünkü. Özellikle önünü keser miyiz? Kesemedik. Ah, lunge atamadım. Lunge atsaydım belki vururdum orada. Evet. Burada Yui düşecek yani. Yapacak başka bir şey yok. Şundan Mori'mizi atalım. Büyük ihtimalle arkada can bitecek ama <laughs> yapacak bir şey yok. <coughs> Bunun Morris'i de çok uzun ya. İki kişi jeneratör oturuyorlar. Aşağıdaki jeneratör. Arkamda birisi var ama bilmiyorum. Şuraya gitmem lazım. Yaralı olanlar da burada zaten. Evet. İki kişi burada jeneratör, ot-, jeneratör oturuyorlardı. <clears throat> Sable'ın çıktığını görmedim şahsen. <coughs> Sable gerçi arkamızdaydı. Bu da Alan Wake. Yukarı çıkmadı. Aşağıdaymış. Nereye gitti lan bu? Allah Allah. Şunu hemen galiba son asılışı bunun. Evet, bunu da görmüş olduk. Seni de düşürelim. Asabilirim ki her türlü. Boşu boşuna hasar alıyorsun diyeceğim de at. <clears throat> Sıkıntı yok. Hemen yetişiriz. Hiç sıkıntı yok. Oha. Ben nereden hasar aldım lan? Stun yedim. Gördünüz mü? Sonucunu bitirdiler de ben Feng Min'i burada düşürdüm zaten. Düşüremedim. Düşürürsem çok iyi olacak. Düşürdüm. Alan Wake'e gideceğim çünkü şu anda onu kaldırmaya gidecektir. Evet. Bunu da düşürdüm. Sable'a gideceğim. Yine bir kişi düştü. Evet. Feng Min de. Feng Min de hemen şöyle gidersek <clears throat> dümdüz kovalayarak ben bunu düşürebilirim. Ki düştü zaten. Nice. Sable da oradaymış. Görüyoruz zaten.
Map Travel çok güzel bu karakterin ya. G G dört kill. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.